doksanların sonu iki binlerin başında Jürgen Klinsmann, Oliver Bierhoff, Ulf Kirsten gibi efsane Alman golcüler futbol sahnesinden yavaş yavaş çekilirken ortaya yeni bir isim çıkıyordu. Aslen Polonyalı olan ve Polonya milli takımından da davet alan Miroslav Klose, Kaiserslautern formasıyla ortaya koyduğu performansla Bundesliga'nın yükselen yıldızı oluyor ve Almanya milli takımına seçiliyordu. İlk büyük turnuvası iki bin iki Dünya Kupası'nda final oynayan Klose kupayı da beş golle kapattı. iki bin altıda gol krallığı yaşayan Klose, bir yıl sonra da doğal olarak Bayern Münih'in yolunu tuttu. Milli takımda her zaman vazgeçilmez olan Klose, Dünya Kupası golcüsü olarak nam yaptı. dört Dünya Kupası'nda forma giyip attığı on altı golle kupa tarihinin en golcü ismi oldu. iki bin on dörtte de şampiyon takımın bir parçasıydı. Bayern kariyerinin ardından riskli bir tercih yapıp Serie A'ya gitti ve Lazio'da oynadı. Zorlu İtalyan futboluna da çabuk uyum sağladı. otuz sekiz yaşına kadar beş sene Lazio'da oynadı ve altmış üç gol attı. Birçok futbol severe göre de Almanya, Klose'den sonra gerçek bir golcü bulamadı.